Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Üretimin ilk aşaması olan omurga döşenmesi, bütün Boeing yedi yüz otuz yedi uçaklarının gövdelerinin, motor yuvalarının ve pilonlarının tasarlanıp inşa edildiği Spirit Aerosystems tesisinde yapılmaktadır. Bu herhangi bir gemi veya uçağın inşası sırasında önemli bir üretim kilometre taşıdır ve yeni P sekiz uçağının temel taşını temsil etmektedir. Törene katılan Yeni Zelanda'nın A B D Büyükelçisi Rosemary Bank, bugünkü tören, Yeni Zelanda'nın deniz devriyesi ve müdahale kabiliyetleri açısından yeni bir dönemin başlangıcıdır. dört adet P sekiz A Poseidon uçağımız, ortaklarımız ve müttefiklerimiz ile birlikte çalışarak, erişimlerini Pasifik Okyanusu'na ve ötesine genişletmek için savunma güçlerimizi daha iyi donatacak İfadelerini kullandı. Yeni Zelanda P sekiz program yöneticisi Brian Stewart, bunun bir araya geldiğini görmenin heyecanı bulaşıcıydı. Yalnızca ilk Yeni Zelanda P sekiz A teslimatına giden yolculuğu başlatmakla kalmıyoruz, aynı zamanda Spirit gibi tedarikçilerin yanı sıra A B D donanması ve Yeni Zelanda Kraliyet Hava Kuvvetleri müşterilerimizle olan ilişkilerimizi güçlendiriyoruz. İfadelerinde bulundu. Panel ve diğer gövde bileşenleri Spirit Aerosystems şirketinin mevcut yedi yüz otuz yedi üretim hattında tamamlanacak, daha sonra P sekiz A gövdesi, son montaj için Washington'daki Boeing Ticari Uçaklar Tesisi olan Renton'a gönderilecek. Ardından Boeing Defense, Space ve Security tarafından, bu yıl içinde Yeni Zelanda'ya teslim edilmeden önce uçağın görev sistemleri kurulacak ve testleri tamamlanacak. Toplamda, dört adet Boeing P sekiz A Poseidon Deniz Karakol Uçağı, Yeni Zelanda'nın mevcut altı adet olan eski P üç K iki Orion uçak filosunun yerini alacak. Uçaklar Yeni Zelanda'ya okyanus yüzeyinde ve altındaki sularda durumsal farkındalığı arttırmak için gelişmiş yetenekler sağlayacak. Yeni Zelanda Savunma Kuvvetleri, P sekiz uçağının sekiz küresel müşterisinden biridir. Mevcut P sekiz kullanıcıları arasında A B D Donanması, Avustralya Kraliyet Hava Kuvvetleri, Hindistan Donanması, Birleşik Krallık Kraliyet Hava Kuvvetleri ve Norveç Kraliyet Hava Kuvvetleri bulunmaktadır. Bugüne kadar, küresel olarak faaliyet gösteren P sekiz filosu, kazasız dört yüz bin saatten fazla uçuş gerçekleştirmiştir. P sekiz, geniş alan, deniz ve kıyı operasyonları yapabilen uzun menzilli bir denizaltı savunma harbi, su üstü harbi, istihbarat, gözetleme ve keşif uçağıdır. Buna ek olarak, P sekiz dünya çapında insani ve arama kurtarma misyonları gerçekleştirebilme kapasitesine sahiptir.